Ha.
Erkek danalardan başla şöyle çek. Ondan sonra orayı yukarıya buzağlar var. Oraları da çekersin.
Buzağlar da mı var?
Evet.
Ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir şey var. Galerim dolduğu için.
Ben seni çekeyim.
He, galerim dolduğu için. Çek. Galerim dolduğu için arkadaşın telefonunla çekiyorum şimdi. Mecbur oldu yani. Galeri doldu. Boşatayım dedim, olmadı. Bilemedim. Çok videolar kaybettim yani burada. Kıymetli değerli Gülten Hanım'ımın çiftliğine gelmişim. <laughs> Evet. Evet. Burası besi hayvanları oluyor değil mi?
Evet.
Besicilik yapıyorlar burada. Güzel bir çiftlik. Çekme şimdi onu. Maşallah maşallah. Dolu buralar böyle dolu arkadaşlar. Hayvan. Ama korkuyorlar. Aa. Peki o ne oluyor orada? Kaşınıyorlar mı onlar?
Evet.
Teyzesi o kaşıma şey.
O kaşıma fırça otomatik dokununca kaşınıyorlar.
Gerçekten mi? Ne kadar güzel şeyler yapmışsınız.
Evet.
Ya.
Bunlar da normal inekler.
Bunlar inek mi?
Tabii tabii.
Sağlam ineklerden.
Yok, sağlamıyorlar, buzağlar emiyor.
Ha, buzak ineği yani. Şimdi bunlar da yetişecek.
Hı hı. Tabii.
Sağlı hayvan olacak değil mi?
Tabii tabii, normal bu doğuran hayvan ya.
Ha, doğuran.
Tabii.
O köle olayım ben size. Hep de siyahlar ama niye?
Anguslar.
Angutlar.
Angus siyah, siyahsı da.
Ha, angutlar siyah olur diyorsun.
Angus, angut değil.
Angus.
Hı hı. Şu şey yukarıya buzağlar da var.
Ha. Buzağlar da var.
He.
Küçük küçük. Bunların buzağları mı?
Tabii tabii.
Ya Allah'ım.
Hatta oraya bir tane var anasının yanında çekerim.
Ya hadi gel.
He.
Gel bakalım. Dolu buralar arkadaşlar. Şu ne oluyor teyzesi hayvanlar?
O saman koyuyoruz bunun içinde.
Orada saman yiyorlar.
Tabii tabii.
He. Evet. Burada da gene su içiyorlar.
Suluğu var. Buradan su içiyorlar.
Sulukları var.
Şu yulaf balyalarinden atıyoruz.
Bunlardan atarsınız hayvanlara.
Tabii tabii. Yem veriyoruz işte böyle. Buzağımız buradadır.
Hani nerede ya kurban olurum.
Yatıyor şöyle.
Ha yattı. Ne zaman ne kadar? Oy maşallah.
O 10 günlük oldu o.
Daha yeni doğdu.
He, ben onu istiyorsan getireyim buraya doğru.
Dişi mi? Geç bakayım. Dişi mi erkek mi doğdu?
Dişi.
Dişi. Ay adına kurban olsun. Canını seveyim seni verene kurban. Sizi verene kurban olayım ben.
Uy seni verene bu kaç günlük dedin?
10 günü.
Uy kurban olurum verene seni. Sen ne güzel bir şeysin. Ay anası da korkay ki alacağım onu. Gör.
Yukarıdakiler alırsın. Yukarıdakiler alabilirsin.
Nasıl yani?
O yukarı çıkınca onlar ayrı duruyor. Analarından ayrı duruyor. Onları şey yaparız.
Tut bakayım. Sen tut.
He.
Yukarı çıkalım.
Tamam.
Sen tut beni. Biraz ayaklarımı giyeyim bir dakika.
He, tamam.
Giyemedim görüyor musun?
He.
O tarafı çek.
He.
Yavruları çek şimdi. Ben ayaklarımı giyemedim.
Sen tavukları çekmedin.
Çeksene nerede tavuk?
Tavuklar şuraya kaldı.
E sen mi değilsin? Bir git çek onları ben geliyorum buradan. Ayaklarım.
Neyse buzaları falan çekek sonra çekeriz orayı.
İyi.
Yumurta dört taneyse verme, bizim işimize yaramaz.
Olsun. Ben şey
Efendim?
almayacaktın.
Yok, o hacı gelecek ya, ona verirsin. Dört tane az.
He tamam.
Ver bana. Boş ver istemiyor.
He. İyi.
Heh.
Sen yukarı bakacaksın.
Yok, onun bak.
Ben bakayım o görmedi. Onun zaten onlar onun hep. Zaten her şey onun o görmüş. Ben göreyim. Alım hükümet. Hükümete bakın hükümete. Allah'ına kurban olayım. Canını sevduğum. Şimdi neredeyiz biz? Bura nereydi?
Kocaeli Sevindikli.
Kocaeli Sevindikli çiftliğindeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Burası tekler.
Nere tekel mi?
Tekler. Kocaeli Sevindik tekler.
He tek gel. He. Hayvan yavrularına bakalım biraz da arkadaşlar. Yavrulara. Çok var da bak orada samanlık. Hayvanları çok var burada. Çiftlikleri var Gülten Hanım. Oğulların. Uf. Evet, ay kurban olayım verene sizi. Maşallah maşallah. Seni verene kurban olayım ben. Ya sizi verene köle olayım ben. Hem siz ne balli bir şeysiniz.
Ben içeri gir birini yakalayayım.
Tut.
Yakala.
Sen gel seveceğim seni yanıma gel.
Konuştukça korkuyor.
Konuşmayayım.
Tabii sakin olun.
Beni çek, beni bak.
Çekiyorum çekiyorum.
Korkuyorlar.
Tabii korkar.
Niye korkuyorsun kız? Kız seni almaya gelmedim ha. Sevmeye geldim seni. Verene kurban olayım seni be. He, sizi verene köle olayım. He. Köle olayım sizi verene. Ya.
Bir tane boru, bir tane daha var.
He.
Bu 2 günlük daha.
Ya 2 günlük.
Hı.
Maşallah burada hayvanlar. Oo.
Bunlar da
Oy maşallah maşallah. Oy kurban olayım verene şükürler olsun. Baksana 2 sıra maşallah maşallah. Sübhanallah maşallah.
he işte onlara yanaşabilirsin şöylece.
He?
Onların yanına yanaşabilirsin diyor.
Vurmaz değil mi?
Diyor yok.
Ama bunlar geri gidiyor.
Korkuyorlar ya.
Evet.
İşte bunlar hepsi doğuruyorlar.
Maşallah maşallah subhanallah. Subhanallah maşallah. Maşallah.
Buradaki inek yatmış doğuracak mı?
İnek mi o?
He.
He. Bunlarda inek var mı?
Hepsi inek bunlar doğuruyorlar.
Bunlar hepsi inek mi?
Bak mesela şu inek az önceki buzağın anası yani.
Ay yüklü.
Tabi tabi şu.
O yüklü kurban olurum verenlere. Ay yüklüler.
Orada da bir tane ufak buzağı var. Yine.
He he. Bu büyüklerini yaptılar değil mi?
Bu erkek daha 2 günlük bu.
Bu erkek mi?
He.
He.
Böylece.
Maşallah. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi ne kadar güzellikler var. Ne kadar güzellikler var arkadaşlarım gördüğünüz. Maşallah, subhanallah, maşallah. Maşallah, subhanallah. Maşallah. Bunlar ne böyle?
Bu tuz. Hayvanların önüne koyuyoruz, yalıyorlar işte.
Bak göster. Bu da kaya tuzu.
Kaya tuzu. Tabi.
Hayvanlar yalayırlar.
Hı hı.
Ha.
Bunlar işte.
Bakalım kaç dakika oldu? 8. 9 oldu mu kapatır konu. Neyse sen tut beni. Heh. Nasıl gidelim? Şuradan kapıdan çıkacağız.
Hı hı.
Gel. Oy sesine köle oluyor. Sesine. Baksana bu sesini. Şu an ne yapıyor orada? Heh.
Oraya ekin ekiyor ya. Ne ektiğini bilmiyorum da.
Kesin yulaf ekiyor.
Muhtemelen öyledir.
İnek yulaf yemeksi için yulaf.
Hı hı.
Yulaf ekiyor, yulaf. Evet. Orada senin kalıyorsun değil mi?
Tabi tabi burası.
Orası senin ne?
Hı hı. Oraya ben kalıyorum he.
Değil mi?
Evet. İyi, iyi.
Tamamdır.
Şimdi arabaya binirken kapatayım.
He? He.
Şimdi Gülten Hanım, benim telefonum orada mı? Telefonum orada. Telefonum çıkmıyor. Gülten Hanım'ın telefonundan çık. Neydi? Ne yapar? Evet.
Sen iyi bir telefon alman lazım teyze.
Kullanamıyorum ki. Var eşim diyor, bana iPhone'u sana vereyim. Kullanamayırım ben o telefonla. İyi oğlum, şimdi biz yavaş yavaş gidelim. Sen Allah'a emanet ol.
Size hayırlı yolculuklar olsun.
Dur verecek. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Hayvanlara güzel bak.
Tamamdır.
Tamam mı?
Bakıyor bakıyor.
Haydi.
Tamam, durdurayım.
Kapıları alayım mı burada?
Boş ver, çöpe atarız onları.
Burada aç.